Merhabalar, bugün bir liberal arkadaşın oldukça sığ bulduğum eleştirisini inceleyeceğiz. Bence dinlemeye değer çünkü arkadaş hakikaten fazla rezil. Sıra sıra her bir argümanını inceleyeceğim bu arada. İlk olarak Türkiye gelir eşitsizliğinde Avrupa'da birinci sırada mevzusuna karşı olan cevabı şu şekilde.
Ne hikmetse neoliberalizmi Türkiye'den daha uzun ve daha kapsamlı uygulayan Avrupa ekonomilerinde gelir adaleti dünyanın en iyi konumlarında ama Türkiye bu konuda berbat. Biraz kafası olan biri bunun neoliberalizmin değil, Türkiye'nin basiretsizliği olduğunu anlar. Türkiye zaten sadece bu konuda değil, gerek ekonomik gerek sosyal her konuda Avrupa'nın en kötü ülkesidir.
Şimdi ilk olarak kimmiş bu neoliberalizmi daha uzun ve kapsamlı uygulayan Avrupalı ülkeler acaba? Bu arkadaşın yüksek ihtimalle belirttiği ülkelerin pek çoğu serbest piyasa sayesinde değil, ABD'nin Marshall yardımları sebebiyetiyle büyük ekonomiler haline gelmişlerdir. Eğer bu yardımlar olmasaydı, bu ülkelerden pek çoğu günümüzde Sovyetler bloğu altında ekonomik olarak ezilmiş bir biçimde olacaktı. Bunun sebebi ise planlı ekonomi olmadan savaş sonrası bir devleti düzeltmenin neredeyse imkansız olmasıydı. Bu yüzden bu ülkeler bir dış desteğe ihtiyaç duydular ve aldıkları dönem için inanılmaz paralar ile ABD tarafından büyütülmüşlerdi. Şimdi ikinci iddia olan zengin daha zengin, yoksuk daha yoksuk olduğu tepkisini göreceğiz.
Yalan. Yoksulluğa yoksul olmadı. Hem küresel anlamda hem de Türkiye'de yoksulluk trendi hem her zaman azalmış hem de eskinin yoksulluğuna göre bugünün yoksulu çok daha az yoksuldur.
İlk olarak bunun yalan olduğunu düşünmek için çok büyük bir kör olması gerekiyor. Fakirleşmenin enflasyonu görmek için artık günümüzde ekonomist olmasına bile gerek yok. Bunun aksine Türkiye 1980 sonrasında hiç düzgün bir ekonomik yapıya sahip olmamış, enflasyon oranları sürekli halkın sırtına yük olmuştur. Aynı zamanda eskinin bugünkünden daha kötü bir durumda olması da gün geçtikçe realitesini kaybetmiştir. Üçüncü iddiaya geçeceğiz. Sağlık ve eğitim ticarileşti.
Türkiye'nin sağlık ve eğitim sistemi zaten her zaman kötüydü. Her zaman fakirler eğitim ve sağlık hizmetlerine erişimde dezavantajlıydı ki şu anda bu durum çok daha iyi bir haldedir.
Şimdi ilk olarak bu durumun neden böyle olduğuna bakmak gerek. Şöyle ki Türkiye'nin ilk 30 yılı devlet yeni kurulduğu için devletin yeterli hastane açabilecek kapasitesi bulunmuyordu. Ki hastane kurmak da pek kolay bir iş değildir. Bu yüzden Türkiye ilk yıllarında sadece büyük kentlere ve şehirlere hastaneler kurabiliyordu. Ardından bu durumun iyileşmesi ise yine Marshall yardımlarına dayanıyor elbette. Bu dönemde yine özel hastaneler bulunmuyor. Bu durumun hepten kötüleşmesi ise 1980'lerde neoliberalizmin ülkeye girişinden kaynaklanıyor.
Bu yıllarda yerel özel hastanelerin sayısında inanılmaz bir artış yaşanıyor. Bu yaşanan artışın yanında bu hastanelerin daha da öne çıkartmak için Türkiye'deki devlet hastanelerinin kapasitesi düşürülüyor. Lakin halk zaten fakir olduğu için içi boş ama prestijli özel hastaneler ve içi dolu ama kalitesiz devlet hastaneleri ortaya çıkıyor. Dördüncü iddia epey bir komik. 3 IQ zengin bebesi YKS'ye 99 OBP ile girdi, fırsat eşitliği bitti.
OBP ile neoliberalizm ne alaka amık?
OBP'yi bilmeyenleriniz için açıklamak gerekirse OBP Orta Öğretim Başarı Puanıdır ve 9. sınıftan 12. sınıfa kadar olan ortalama karne notlarınızı baz alarak oluşturulur ve YKS'de sıralamanızı önemli ölçüde etkiler. Peki bunun ne alakası var diyecek olursak, Türkiye'deki özel okulların birçoğunu biliyorsunuzdur. Hiçbir öğretmen hiçbir öğrenciye adam akıllı düşük not vermez, hatta veremez. Bu da aptal çocukların asla erişemeyecekleri OBP puanlarına erişmelerine ve sıralamada adaletsiz bir şekilde fırlamalarına sebep olur. Yani siz eşek gibi çalışsanız da bir zengin çocuğunu sırf özel okula gönderdiği için sizden kat ve kat daha yüksek sıralamada olacaktır. Bu Türkiye'nin kalitesiz ve liyakatsiz bir yere dönüşmesine sebep olur. Bunun sebebi de özel okullar olduğu için neoliberalizme bu şekilde konu bağlanmış olur. Beşinci iddia, yoksulluk sistemin değil bireyin suçu sayıldı.
Bu diğer tüm kapitalist sistemler için aynı oranda geçerli. Yolsuzluk hem sistemin hem de bireyin suçu olabilir. Ki bu neoliberalizmin değil, içinde bulunduğumuz kültürün bir parçasıdır. Neoliberalizmle alakalı bir şey değil.
Ve yine kendimi tekrar etmiş olacağım ama acaba hangi kültür bireyin yoksulluğuna sebep olmuş olabilir? Eğer bizim için konuşmak gerekirse artı 80 darbesi sonrası da zaten ülkemiz içerisindeki en yoksul kişiler köylülerdi ki birçok köylü de feodal bir sistem altında yaşıyordu. Ki zaten Marx diyalektik materyalizm de feodalizmin kapitalizmden hemen önce geldiğini ve ikisinin birbirinin devamlılığı olduğunu açıkça belirtmiştir. Bu durumu kültüre yıkmak tamamen saçmalıktan ibarettir. Aynı zamanda bundan önce saydıklarımızda da kişinin iradesinin günümüzde pek çok şeye artık karşılık gelmediğini zaten gördük. Altıncı iddia, yerli sanayi çöktü.
Allah rızası için Türkiye'nin o yıllar arasındaki sanayi üretimine ve artışına bakın. Allah rızası için lütfen amık mal mısınız oğlum siz?
Bu cidden komik bir tepkiydi. Hadi gelin sizlerle Türkiye'nin en büyük şirketleri ve onların sahiplerine bir bakalım. Gördüklerinizde bir şey dikkatinizi çekti mi? Bu 10 büyük şirketin tamamı 3 tane şeyde ortaklaşıyor. Listedeki 10 şirketten sadece 2 tanesi bu 3 özellikten birine sahip. Bu özellik ise sahipleri ya Koç Holding, ya Sabancı Holding ya da Türkiye Varlık Fonu'na aitler. Yani koskoca Türkiye'nin teknik olarak sadece 3 tane üretim yapan firması var. Ki Türkiye Varlık Fonu'nu dahil etmiyorum, ne de olsa devlete ait oluyorlar direkt. Yani bu da bize gösteriyor ki Türkiye'de yerel üretimli adına neredeyse hiçbir şey bulunmuyor.
Yedinci iddia, dış borç arttı.
Sorun yok. Her ülkenin dış borcu artıyor. Çok da mühim bir şey değil.
Şimdi şöyle ki bu arkadaşa ilk olarak dış borcun neden iyi bir şey olmadığı anlatılmak zorundadır. Peki neden dış borç iyi bir şey değildir? Çünkü dış borç sadece devletleri etkilemez. O devletin altında yaşayan insanları da etkiler. Çünkü bu dış borçların çoğu ülke içerisindeki vatandaşların vergileriyle karşılanır ve bu şekilde halkın sırtına yüklenmiş olur. Bu da dışa bağımlılığı artırır ve kamu hizmetlerine daha az bütçe düşmesine sebep olur. Yani ne kadar düşük dış borcunuz varsa o kadar kendi ekonominiz üzerinde hak sahibi olursunuz. Bu durum her ne kadar büyük devletlerde günümüzde sık rastlansa da döneminde Sovyetler Birliği başta olmak üzere pek çok sosyalist devlette oldukça azdır. Ki bu durum pek çok global ekonomik krizden kurtulmalarına da yardımcı olmuştur. 8. iddiaya değinmeyeceğim. Çünkü burada arkadaşın liberalliği kendi sınırlarına ulaştığı için dışa bağımlılık konusuna zaten hak vermiş. O yüzden direkt 9. iddia ile devam edeceğiz. 9. iddia, Türkiye daha çok krizlere açık hale geldi, yıllardır krizdeyiz.
Türkiye'de bundan önce stabil ekonomisiyle tanınan bir ülkeydi zaten.
Aslında evet, ülkenin ilk dönemlerindeki ekonomik fiyat dalgalanmaları günümüzdeki yerine daha tahmin edilebilir ve daha düzgündü. Elbette ki kuruluş dönemlerindeki sıkıntılar ve Kurtuluş Savaşı döneminden bahsedilemez. Lakin planlı ekonomiye geçilmesi ve 5 yıllık endüstriyel planlama dönemi oldukça dengeli bir ekonomiye sahipti. Tabii ki bu durum 2. Dünya Savaşı ile bölünüp 1945'teki ekonomik buhrana ve bunun sonucunda Adnan Menderes'in başa geçişine kadar böyleydi. Adnan Menderes'in getirdiği dışa bağımlı Türkiye yapısı günümüze kadar bir çığ gibi büyüyerek geldi. 10. iddia, işçiler burjuvanın merhametli ellerine teslim edildi.
Burada artık iddia bile üretmiyor video, sadece komünist duygu sömürüsü.
Burada duygu sömürüsü dediği şey günümüzde soğuk ve çarpıcı bir gerçek. Pek çok mavi yakalı işçi grev haklarına sahip değil ve aynı şekilde pek çok şekilde sırf patronlarının kârı için acı çekiyor ve bu tür durumlarda insanların yani işçilerin intiharlarına kadar gidebiliyor. Bunların neredeyse hepsinin kaynağı ise patron yanlısı kanunlar ve yasaklar. Bu realiteyi sadece duygu sömürüsü gibi saçma bir kalıbın altına koymak bu tür işçi haklarını göz ardı edilmesine yol açmaktır. 11. iddia, daha ucuza daha uzun saatler.
Dümdüz yalan amık, gidin bakın işçi ücretlerine.
Burada görebileceğiniz gibi ortalama bir işçinin gün içerisinde yaşadığı teknik zorluklardan vesaireden zaten yeterli parayı almadığını görebilirsiniz. Lakin bunun dışında zaten asgari maaşın açlık sınırının altında olması ve bu işçilerin pek çoğunun aile sahibi olduğunu göz önüne alırsak bu durumu daha çok net görmemiz mümkün olacaktır. Yani günümüz düzeninde ortalama bir işçi fazla çalışacak lakin enflasyon bazında bakarsak emeğinin karşılığını alamayacaktır. Son iddiamız 12. iddia, adalet sadece piyasa ile gelmez.
E zaten neoliberaller de libertaryen değil, bunun farkındayız. Siz neoliberalizmi anarko-kapitalizm olarak bildiğiniz için götünüzde element uyduruyorsunuz. Veya Türkiye'nin her zamanki basiretsizliğini neoliberalizme yıkıyorsunuz.
Neoliberalizmin günümüzdeki yansımalarını bu videoda teker teker gösterdik ve bu kişinin de savunduğu şeyin nelere sebep olduğunu, lakin bunları bilmediği için neoliberalizmi savunduğu çok açık. Lakin elbette her şeyi kapitalizme bağlayamayız. Günümüzde pek çok sorunun kaynağı kapitalizm olsa da hiçbir kapitalizm türü insanın kendi umutsuzluğundan güçlü olamaz. Bu yüzden bu sorunların hepsini çözecek tek güç halkta ve onların umutlarında yer almaktadır. İşte bu yüzden canlarım, hiçbir zaman umudunuzu kaybetmemeniz dileğiyle kalın sağlıcakla.